Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl ücretsiz web sitesi kurabilirsiniz onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk başta poyraz hosting nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Ve buradan e, hosting kısmına geliyoruz. Ücretsiz hosting'e bir kere basıyoruz. Ee, buradan bizde bir şey istiyor. Ee, sitenizin ismini yazın burada. Buradan kontrol et diyelim. Bir dakika. Kontrol et diyelim ve uygun kullanılabilir ee, bir domain. Buradan devam etsin arkadaşlar. Bir dakika. Ee, buradan ne için kullanacağınızı da yazın arkadaşlar buradan. Kişisel web sitem için yazın. Devam ettiğim. Ve buradan ödeme yapa basın. Ee, onaylanınca direkt hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hosting kuruldu. Buradan e, tüm işlemleri yapabiliyorsunuz. E, siteye girebiliyorsunuz. Mesela siteye girelim. Evet, siteye girdi ama şu an sitenin içi bomboş. E, buradan siteye e, tema yükleyeceğiz arkadaşlar. Buradan dosya yöneticisine gelin. Public H T M L'den dosya seçeceğiz arkadaşlar şimdi. Ben buradan sizin için e, kişisel web site teması indirmiştim. Bunun da linkini aşağıda vereceğim. Extract diyelim. Bunu buraya çıkaralım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, siteye kurduk temamızı. Site bu şekilde. İletişim formu falan var sitede. Ee, tema bana ait değil. Gökhan Yavaş'a ait tema. Ee, siz de kullanabilirsiniz bu temayı arkadaşlar. Ee, bugünlük video bu kadardı. Basit bir şekilde web site açmayı öğrettim size. Ee, böyle öğretici videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.